Ya niye dikkatimi çektiniz biliyor musunuz?
Niye?
Böyle çok iştahlı bir güldünüz.
<laughs> Tabii valla. Benim dostumu gördüğüm içindir babam.
Ha böyle sevdiğin insanı görünce böyle gülüyorsun.
Tabii tabii ne demek? En e, e, tamam bu tanışımdır.
Bizi görünce hiç gülmedin. Hayır mı suratın?
Bu <laughs> dostumdur.
Ha, size, size geliyoruz size.
Onun için herkese gülüyoruz. Hepimiz insanız tabii.
Size de öpebilir.
Ya ama bize gülmediniz. O samimiyeti bulamadım.
E, e, tanımadığı için herkes insandır. Herkese daima güleceğim yani.
Buyurun başkanım. Onu da öp.
Ben de öpeyim sana.
Beni de.
Oh ne güzeldir. Oh Allah yarışmış maşallah maşallah.
<laughs> Abiciğim size bir tanıyalım.
Allah yarışına bak ya Rabbim. Ben mi?
Evet.
Siverek Şekerli köyünde oturuyorum. Mahmut Karakan babam.
Siverek'ten geldiniz.
Evet. Hastamız vardı.
Allah şifa versin.
Sağ olasın yani yalancı olmasın. Aşağıda da affedersin. Herkese tabii. Allah yalanı sevmez tabii. Ziyaretçi için geldik. Burada da geldik namaz kıldık.
Allah kabul etsin.
Öğrendir. Maşallah iyi bir yerdir. İyi bir mukaddes topraktır. Allah herkesi affetsin, bizi affetsin.
Amin cümlesini.
Sağ olasın.
Peki siz neler biliyorsunuz?
Ben
Bu makam hakkında, Balıklı Göl hakkında.
ben de e, Viranşehir'de gelmişim. Geldim bu makamdan namaz kılmaya. Allah kabul etsin hepimizin.
Amin. Amin.
Allah e, memleket için her şey hayırlı olsun.
Amin.
Barış ve şey getirsin.
Abi, ya bırak yeter, bu el hala bırakmadın yeter. Tamam.
Sevdiğim için, sevdiğim için tabii.
Ya tamam da yeter ama.
E yeter de yeter ha. Aha. Oh.
<laughs> Maşallah.
Tabii.
Abiciğim. Peki.
Senin bir diyeceğin var bana.
Abi kim biliyor makam hakkında bilgisi olan, Balıklı Göl'ü iyi bilen? Ya ben Urfa'ya geldim. Urfa'da Balıklı Göl'ü kimse bana anlatamadı.
Niye anlatmıyor?
Abi anlatan benim bildiğim kadar.
Herkes biliyor, herkes biliyor.
Yok abi, balıkların, daha doğrusu odunların balık olduğu, suyu, ateşinde su oldu.
Evet. Ha.
Abi tamam da hani böyle özeti bu da.
Özet odur işte. Ha.
Şimdi bunu böyle teferruatlı bilen var mı? Yok mu?
Şimdi ateşe atıldığı zaman Hazreti İbrahim'in adına şimdi demiş ki Hazreti İbrahim'e de canavarlarda şey geliyor. Vahiy geliyor diyor ki suyu ve İbrahim'i buz olursa şu olur. Donar, rahatsız olur. Ama onu serinleyecek şekilde ateşten temiz çıkaracak şekilde suyu ılık olsun. Abi ne yapıyor? Onlar normal suyla ateşten rahatlanıyor. Ateşten rahatlanırken diyor ki bunun a, su var. Bunun neyi eksik? Cenab-ı Allah diyor bunun balığı eksik. Oradaki odunlar diye odun dediğin balık onlar vahiy geliyor sebebi işte bu da kısadır.
Sebebini anlat sebebini. Sebebini ilk önce yukarıdan odun toplanak Nemrut.
Şimdi evet abi.
Evet.
Odun, odun top onu ilk sebebi yukarıdan yani kaleden
Evet abi şimdi bir anlatalım.
Ya o özetini.
ya yok işte değil sebebi ne neyi neyden geldi?
Yok tabi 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 tabi.
O şeye kadar geleceğini söylüyoruz biz. Nemrut o gün e, İbrahim Halil'i yandıracaktı. Bütün to, odun modun toplamış orada. Yandırmış, kalkıp kaleden İbrahim Aleyhisselam kalkmış o odunlar içine tiklemiş yandıracaklar.
Yani Nemrut.
Evet.
Ondan sonra Rabbine tabi vahiy.
Peki Nemrut Hazreti e, İbrahim'i neden yakmak istiyor?
İbrahim onlara tapmadı çünkü onların
E, o, putlar e, putlara tapıyorlar ya.
putları putlar tapmadığı için
Nemrut putlara tapıyor.
putları tapıyor Nemrut.
Ha, İbrahim Halilullah dedemiz putların
Kızdırmak için
Ha işte ben oraya gelecektim aşaması.
eline birer palta vermiş. Bunlar putları hepsini darmadağın yapmış İbrahim Halilullah dedemiz.
Madem Rabbimiz Rabbiniz konuşsun, şeysin.
Ha, bunlar diyorlar ki ya birisi en büyük puta da kalkıyor baltayı eline veriyor İbrahim Halilullah. Geliyorlar diyorlar ki ya işte bu putlara ne olmuş? Kim yapmış, kim yapmış diyorlar bu İbrahim Halilullah yapmış. Ne cezası verilecek?
İşte ben o konuya gelecektim.
Ya işte diyor ki ben yapmadım. Siz bunlara tapıyorsunuz. Muhakkak bu büyüyü yaptı. Hepsini büyüyü öldürdü.
Şimdi o dönemde insanlar putlara taptığı için İbrahim Aleyhisselam o zamanki şartlarda putların hepsini deviriyor, kırıyor.
Evet. Evet. Kırıyor. Evet.
Daha sonra en büyük putun eline de baltayı veriyor ve diyor ki büyük,
Ne? Baltayı veriyor. Evet. Bu büyük e,
bunları kırdırdı.
evet.
büyük olan yani haşa ve kella Rab taptığınız bu ufakları öldürüyor. Hepsini öldürüyor. Ya diyorlar ki öyle bir şey olur mu? İşte diyor siz siz tapıyorsunuz öyle oluyor işte.
Siz tapıyorsunuz.
Ondan sonra işte İbrahim Halilullah diyor ne ceza verelim, ne ceza verelim diyor işte ateşe atalım. Öyle bir ateş topluyorlar ki artık çok herkes ateş topluyor. Parayı yürüyor.
O gölün yerinde tam dolu.
Bir saniye, bir böyle devam edelim.
O gölün yanında hep odunlar toplanıyor. O odunlar toplandığı zaman tabii o beşik kimi böyle şey ip bağlıyorlar. Şimdi orada böyle salana kadar ki böyle ta oraya atmaya, o ateşi içine atmak için. O zaman ne kadar kılıç vurduğu zaman hiç kesilmiyor. De bunu nasıl yapar? Şeytan alıtıyla yine gelen şeydi. De ki gidin bir iki bacıyla kız o kardeşi getirin birbirine cem etsin. O zaman o tahammül etme kendi kendine atarlar. O zaman cingane şeyinde de getirirler. Hep eh, kız kardeş, biri cin, biri kane. Getirip orada onun karşısında böyle cema, cema yaptığı zaman bu tahammül etmeden kendi atı. Attığı zaman tabi melekler şey olarak Hazreti Cebrail gene gene
Cenab-ı Allah işte orada diyor ki diyor ki e, yani kuni berden ve selame İbrahim'i e, e, İbrahim peygamberimize
Ateş su oluyor, ateş su oluyor, şöyle balık, onun da balık olup da o şeyine gidiyor.
incitmeden
incitmez. Berden ve selame. Orada e, Cenab-ı Allah işte emriyle balıklar yani odun parçaları şey oluyor, balık oluyor.
o su o Hep su olur. O ta
O alev komple de su oluyor ve su fışkırıyor.
Peki bir de
Ama Nemrut öyle bir hakimdi ki, öyle bir hakimdi ki dünyaya hakim şeklinde. Yani çok zalimliğiyle çok hakim.
ve zalimliğiyle bilinir Nemrut. Peki bir de Şanlıurfa'da yine hani sofralarda ben ben de çok derim aslında.
Evet.
Hani genelde e, ben bütün yemeklerden sonra derim ki Rabbim verdiklerine binlerce şükürler olsun.
Evet.
Olmayana da ver ya Rabbim.
Amin.
Hep her zaman söylerim bunu. Bir de şunu söylerim. Özellikle de e, başka bir e, ziyaretteysem veya başka birinin sofrasındaysam her zaman derim ki sofranızda Halil İbrahim bereketi olsun.
Evet, evet, evet.
Evet. Nedir bu Halil İbrahim bereketi?
İşte
onun bereketi çok zengin oldu sonunda. Çok şey oldu. Tabii onun şeyinde sonra tabii buradan gittiği zaman ha Beyt-i Mükerreme e, tabii burada o vahiy şey olduğu zaman burada e, tabii o ateşi olduktan sonra o ateşi içinde çıkarken burada artık gidiyor.
Şimdi yok.
hayır, arkadaş sofrayı söylüyor.
Şimdi benim bildiğim Halil İbrahim bereketi olsun derler. Hani sofralarda bir Halil İbrahim bereketi.
Evet, evet. Evet.
Bu Halil İbrahim kimdir?
Halil İbrahim Ciddel Enbiya. Bu İbrahim Halilullah. Allah'ın en halilidir. Aziz dostudur. Şimdi e, o öyle bir şey ki öyle bir şey ki misafir geliyor ona. Ben sana sofranın anlamını biliyorum.
Evet, evet.
Öyle bir şey ki misafir geliyor ki ona, yani sofrayı seriyor, sofrayı seriyor. Öyle yani ikram edecek bir şey yok yani. O sofrayı açınca Cenab-ı Allah o sofrayı bir donatıyor ki her çeşitten o yani olan burgulu küfteyi götürüp de misafirine ikram ediyor ya, üç Urfa küftesi diyoruz ya, işte o zamandan kalma. O burgulu getiriyor, bir sahana koyuyor, işte karıştırıyor, misafirine ikram edecek. O Cenab-ı Allah o sofrayı, yani o sofrayı bir donatıyor ki bizim daha hiç bu daha dünyaya görmediğimiz meyveler, görmediğimiz e, güzellikler, görmediğimiz e, eşyalar.